Bakıyorum toparlanmışsın, gayet mutlu görünüyorsun.
İffet'le buluşacağım. Onunla konuşmam gereken şeyler var.
O zaman sen göz altındayken Cemil'le dağ evinde ne yapmış onu da konuş.
Sen ne diyorsun?
Bunları konuşmak benim de hoşuma gitmiyor ama bazı gerçekleri öğrenmen gerek.
Söyle, dinliyorum.
Evi o halde görünce gidip öbür komşularla da konuştum. Onlar görmüş. Cemil ve İffet oradalarmış. Evi görünce içinde zaman geçirildiği anlaşılıyor zaten. Senin resimlerini kırmışlar yerde, çiçekler falan. Neyse bunları daha fazla konuşmak istemiyorum. Ali İhsan, bir şey yapma. Değmez o kıza.
Ne vereyim abla?
Eşimi bekliyorum. O gelsin birlikte söyleriz.
Peki.
Neredesin, seni merak ettim.
Ben buraya biraz geç gelmiş olabilirim ama aklım hep sendeydi.
Cemil, sana bir şey soracağım. Neden geç kaldınız bu kadar?
Benim yüzümden efendim. Nil Hanım'a da anlattım olayı. Yanlış bir yola girdik. Trafik sıkıştı o yüzden.
Ah.
Anne. Bak ilaçlarını aldım.
Ah ah. Bu evde iyice azdırdı romatizmalarımı.
Sen şu ilaçlarını iç de bir önce. Olmadı seni doktora götür.
Ben de tam oğlum evlendi. Gelinim artık bana bakar diyordum. Bak şu halime.
Al bakayım şunu. Al bunu da.
Ben sana herkesten iyi bakarım, güzel annem benim.
Sağ ol oğlum.
Efendim?
Cemil.
Nil, neredesin sen? Hastaneden mi arıyorsun?
Ben hastaneden çıktım.
Nasıl çıktın? Doktorlar nasıl izin verdi Nil?
Ya soru sorma işte. Stüdyodayım ben. Hemen gelir misin buraya?
Kaçtın değil mi?
Buraya gelir misin?
Kendine nasıl bir kötülük yaptığının farkında mısın sen?
Gelecek misin, gelmeyecek misin?
Tamam, geliyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Bir işim çıktı anne.
Buyurun çayınız.
Teşekkür ederim.
Yasemin, şu boşanmak için gerekli evraklar. Bunları hemen imzalamak istiyorum.
Ee, ama siz İffet'le konuşacaktınız.
Lütfen Yasemin. Bu işi mümkün olacak en kısa zamanda hallet. Ben hemen boşanmak istiyorum, tamam mı?
Aniden neden karar değiştirdiniz? Ne oldu? Yani yeni konuşmuştuk, ben vazgeçeceksiniz sanmıştım.
Benim inanmak istediklerimle yaşadığım gerçekler arasında çok büyük fark var. Ve ben artık aynı hatayı bir daha işlemek istemiyorum. İffet benim tanıdığım gibi biri değil. Hiçbir zamanda olmamış.
Gel.
Ali İhsan Bey, hastaneden aradılar. Nil Hanım, hastaneden kaçmış.
Ne? Allah kahretsin!
Nil! Hastaneden niye kaçtın? Nil, hastaneden niye kaçtın? Hı?
Orada kalmak istemiyorum ki ben. Hem bak iyileştim işte. Bitti. İyiyim ben.
Bu işin sonu iyi değil biliyorsun değil mi? Senin o Allah'ın belası şeyden kurtulman gerekiyor. O yüzden babanın söylediği kliniğe yatman gerek.
Söz veriyorum. Sen yanımda olduğun sürece bir daha elimi bile sürmeyeceğim. Ama ben kliniğe falan yatmak istemiyorum. Duramam ki orada. Kaçarım yine. Sonuçta yirmi üç yaşındayım. Zorla tutamazlar beni orada.
Nil, gel otur şuraya. Otur şuraya. Babana ne diyeceksin? Hı? Hastaneden kaçtığını öğrenince ne olacak Nil?
Bir yerlere gideriz. Bir tatil yaparız. Şöyle gideriz on on beş gün. Sonra çıkarım babamın karşısına. Artık hiçbir şey kullanmıyorum, temizim derim.
Nil, ben hiçbir yere gelmem.
Tamam o zaman İstanbul'da kalalım. Şöyle güzel bir otelde. Ama Cemil, bizim bir an önce buradan çıkmamız lazım. Çünkü babamın ilk gelip bakacağı yer burası. Cemil.
Nil.
Sen bana destek olursan ben bırakırım bu uyuşturucuyu. Yanımda ol. Lütfen.
Aç.
Serpil.
Ne oldu? Ha, konuştunuz mu? Barıştınız mı?
Gelmedi.
Gelmedi mi? E arasana.
Aradım Serpil. Telefonlarımı da açmıyor. Belki de ben yanlış anladım. Belki de barışmak falan istemiyor.
Canım olur mu öyle şey? Barışmak istemeyen adam niye arayıp buluşalım desin? Kesin çok önemli bir işi çıkmıştır. O adam seni çok seviyor. Bak barışacaksınız ve her şey yoluna girecek. Sen bir daha ara, belki şimdi açar.
Tamam canım.
Heh, bana bak, beni haberdar et. Ölürüm ha meraktan.
Tamam Serpil.
Ne biçim bir hastane bu? Ben size kızımı emanet ediyorum ama kızım elini kolunu sallayıp buradan çıkıp gidebiliyor.
Ali İhsan Bey, lütfen sakin olun.
Ben sakin falan olamam. Bana hesap vereceksiniz. Bu sorumsuzluğunuzun hesabını vereceksiniz.
Biz hiçbir hastayı zorla tutamayız burada.
Ama siz hala durumun ne kadar vahim olduğunu anlamıyor musunuz doktor bey? Nil uyuşturucu kullanıyordu ve buradan taburcu olduğu zaman da bir kliniğe yatıp tedavi görecekti. Anlıyor musunuz bunu?
Lütfen konuşalım, sakin olun.
Tabii, tabii. Ben sakin olurum, konuşalım. Ama benim kızımı bulmam lazım.
Ali İhsan Bey, ben uyuşturucu tedavisi konusunda uzman biri değilim. Ama size şunu açıkça söyleyebilirim. Eğer kızınız kendi ikna olup tedaviyi kabul etmezse klinikten de kaçacaktır. Onu orada da tutamazlar.
Evet ama bunun bir yolu olmalı. Bu kızın tedavi görmesi lazım.
Tedavi olmak istemeyen hastayı hiçbir doktor tedavi edemez. Yapmanız gereken kızınızı ikna etmektir.
Hala inanamıyorum. Resmen Ali İhsan'la oyun oynadılar. Birlikte dağ evine gitmişler. Orada saatlerce baş başa zaman geçirmişler. İnanılır gibi değil.
Ben yani hisseleri siz öyle düşünmeden geri verince... Yani mahcup halleri, tavırları... Yani İffet'in böyle biri olacağı hiç aklıma gelmezdi.
Ali İhsan da böyle tavladı işte. Ali İhsan onun mıymıntı, o masum hallerine tav oldu. Bütün bunlar yetmezmiş gibi bir de Nil'in durumu. Ya aklım almıyor. Her şey bu kadar mı üst üste gelir? Kalk gidelim buradan Yasemin. Ben bugün hiç çalışacak halde değilim. Bir yerlerde bir şeyler yeriz, bir şeyler içeriz. Belki Ali İhsan da katılır bize. Kafasını dağıtır biraz.
Benim halletmem gereken bir yığın iş var ama.
Hadi Yasemin. Yarın yaparsın işlerini. Beni yalnız mı bırakacaksın?
Peki, ne yapalım? Emir büyük yerden.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, biz iki kişilik bir oda isteyecektik.
Tabii efendim, kimliğinizi rica etsem.
Tabii. Buyurun.
Beyefendi sizden de alayım lütfen.
Nasıl? Beğendin mi?
Güzel Nil.
Buyurun. altı bin on numaralı oda, on dördüncü kat.
Tamamdır. Teşekkürler. Bak görürsün çok güzel zaman geçireceğiz burada. Beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim.
Burada olduğunu babana haber vermen gerek.
Tamam, vereceğim. Ama bir dur.
Ne yapıyorsun sen Nil?
Öpücük molası veriyorum.
Nil saçmalama. Uslu duracak mısın sen?
Ne yapayım, özledim.
Burası ne kadar Nil?
Ne kadarsa ne kadar. Param var benim. Merhaba, oda servisi mi? Ee, biz otelinizin spesiyel nesi varsa ondan istiyoruz. Ee, bir tane şampanya istiyoruz.
Şampanya falan yok. Sen bir şey içmeyeceksin.
Ya iki kadehten bir şey olmaz.
Nil, bana söz verdin, çıkar giderim.
İyi, tamam. Sen içersin, ben dokunmam. Tamam, bu kadar. Teşekkürler. Hastanede mi kalsaydım acaba? Ya sen ne kadar insafsız bir adamsın ya.
Madem söz verdin sözünde dur.
Babamdan betersin ha.
Erhan.
Selamlar.
İyi ki geldin. Nasılsın?
Ben iyiyim de senin neyin var abla?
Tabii senin olanların hiçbirinden haberin yok. Nil, hastanede.
Ne? Ne, as ne oluyor?
Uyuşturucu.
Ah, ciddi misin?
Komaya girdi.
Şimdi nasıl peki, iyi mi?
İşte. Hastaneden taburcu olduktan sonra bir kliniğe yatacak. Yani.
Benden sonra bir de Nil. Abim mahvolmuştur.
Hem de nasıl mahvoldu. Biliyor musun? Biz babamızı da böyle kaybettik. Alkol bağımlısıydı. Uzun süre hastanede yattı, sonra genç yaşta da öldü. Ali İhsan babamın ölümünden sonra ailenin bütün yükünü sırtına aldı. Gencecikti daha. Bugün sahibi olduklarımızı, fabrikayı, her şeyi Ali İhsan yaptı. Sabahlara kadar çalışıp bir yandan da hastanedeki babama baktı. Ve şimdi en sevdiği varlık bağımlılığın pençesinde. Ama o her zamanki gibi dirayetli olmaya çalışıyor ve ailesini bir arada tutmaya çalışıyor.
Ali İhsan Bey arıyor. Alo.
Yasemin, Nil hastaneden kaçmış. Stüdyoda da değil.
Hastaneden mi kaçmış?
Yasemin, Beril'in nerede kaldığını bana nasıl bulduysan Nil'i de bul lütfen.
Tamam, tamam elimden geleni yaparım.
Ne olmuş Yasemin?
Nil hastaneden kaçmış.
Ya, olacak şey mi bu?
Benim Nil'i bulmak için birkaç yeri aramam gerekiyor. Sizi bir süreliğine yalnız bırakacağım.
Tamam canım.
İffet kızım, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Hala Ali İhsan aradı. Buluşmak istediğini söyledi ama sonra gelmedi. Telefonlarımı da açmıyor. Ben merak ettim, buraya geldim. Evde mi Ali İhsan?
Yok, daha gelmedi kızım. Ama gelir herhalde. Hadi gel içeride bekle. Ya kimse yok evde, hadi gel. Hadi gel canım. Sen salonda bekle. Ben Ali İhsan Bey gelince haber veririm sana, olur mu kızım?
Yok, ben mutfakta beklerim. Hem herkesi çok özledim, görmüş olurum.
Peki hadi.
Aa İffet, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim.
Merhaba İffet. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
İffet, hoş geldin kızım.
Osman amca.
Canım. Gel otur şöyle. Gel otur şöyle. Ha.
Aa. İffet ne yapıyorsun sen burada?
Sana ne ha? Sana ne?
Sordum sadece abla.
Sorma Emine. Sorma.
Merak etme Emine. Temelli gelmedim.
Çık dışarı.